Gemi batmış durumda Şile açıklarında, aralarında Türk mürettebat bulunmuyor. Bunu da hemen detay olarak vermiş olalım. Muhabir arkadaşımızın Şile'ye varmak üzere olduğunu hemen size bildirmiş olalım. Efendim biliyorsunuz birkaç saatliğine de olsa Rusya Federasyonu Başkanı Vladimir Putin dün İstanbul'a geldi ve Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'la ve de aynı zamanda komisyonlara başkanlık ederek görüşmelerde bulundu. İşte bu görüşmelerin bugün gazetelere yansımaları var. Ama bu görüşme acaba nasıl bir dönemi açmış olacak? Özellikle Suriye krizinde, Suriye'de yaşanan sıkıntılarda nasıl bir çözüme doğru götürecek? Bunları konuşacağız. Gazi Üniversitesi öğretim üyelerinden aynı zamanda Ankara Strateji Enstitüsü uzmanı bir misafirimiz olacak. Ankara stüdyolarımızda Doçent Doktor Mehmet Akif Okur hocamız şu anda bizimle beraber. Sayın Okur, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Putin'in gecikmiş olan bu ziyaretini nasıl değerlendirmek lazım? Bugün gazetelere yansıyan kısmıyla da görmüşsünüzdür mutlaka. Putin Erdoğan'la yaptığı görüşmeden sonra Suriye krizini çözebilmek adına yeni çözüm önerileri düşündüğü ve en azından bunları öğrendiğini söyledi. Bu iki ülke arasındaki ticareti de işin içerisine katacak olursak bu ziyaret nasıl değerlendirilmeli? Suriye krizinde ve Rusya-Türkiye arasındaki ticarette nasıl bir gelecek bekliyor bizi?
Evet. Tabii bu önemli bir ziyaret. Türkiye ve Rusya arasındaki ilişkiler de gerçekten çok önemli ilişkiler. Bu ilişkiler hem ekonomik bakımdan önemli, aynı zamanda da biz her ne kadar tüm dikkatlerimizi şu anda Suriye üzerine yoğunlaştırmış olsak da birçok başka önemli, hayati öneme sahip olan coğrafyada Türkiye ve Rusya yüz yüze geliyorlar. Bu coğrafyalarda aktör oyuncu olarak bulunuyorlar. Kafkasya bunlardan bir tanesi, Türkistan coğrafyası bunlardan bir tanesi, Balkanlar yine aynı şekilde. Dolayısıyla bu iki ülke arasındaki ilişkiler herhangi iki ülke arasındaki ilişkiler gibi değil. İlişkilerin seyrinin iyi gitmesinden hem ekonomik anlamda hem de siyasi anlamda iki ülkenin de kazanabileceği çok fazla şey var. Rusya bakımından önemli olan noktalardan bir tanesi Türkiye'nin Batı İttifakı'nın parçası olmakla birlikte bölgesel meselelerde daha özerk bir dış politika izlemeyi sürdürebilmesi. Dolayısıyla Türkiye ile olan ilişkilerinde bu noktayı da dikkate aldığını tahmin ediyoruz. İlişkilerin ekonomik ayağıyla ilgili olarak tabii önemli gelişmelerin olduğunu biliyoruz ama ben bunları değerlendirmeden evvel genel Türk-Rus ilişkilerinin seyriyle ilgili bir kıyaslama yapmak istiyorum.
Buyurun, buyurun hocam, buyurun.
Şimdi üst düzey işbirliği konseyi var. Bu Putin'in ziyareti sırasında da toplandı. Şimdi bir başka ülkeyle daha Rusya arasında böylesine bir mekanizmaya bağlanmış olan bir ilişki tipi var. O da Almanya'yla.
Petersburg Diyaloğu denilen bir süreç işliyor Almanya'yla da. Kasım ayının ortasında benzer bir toplantı yaptılar. Şimdi Petersburg Diyaloğu'na baktığımızda biz Türkiye ile Rusya arasındaki ilişkilerin fazla devletten devlete ilişki düzeyinde kaldığını görüyoruz. Devlet adamları bir araya geliyorlar. Yine devlet adamlarının eşliğinde ya devlet sektöründeki şirketler ya da diğer şirketler ticari anlaşmalar yapıyorlar. Ama ciddi bir sivil toplum ayağı eksikliği var. Petersburg Diyaloğu bu eksikliğin de giderilmiş olduğu bir sistem. Daimi çalışma grupları şeklinde çalışıyor. 6 ayda bir toplanıyor. Türkiye ve Rusya arasındaki ilişkiler önümüzdeki dönemde eğer daha da derinleşecekse bu modelin üzerinde de çalışılması lazım diye düşünüyorum. Şu anda siyasi pozisyon itibariyle, yani Suriye meselesine nasıl yansıyacak bu görüşmeler, ona baktığımızda şöyle bir fotoğraf var karşımızda. Taraflar dışarıya ilan etmiş oldukları pozisyonları itibariyle Suriye meselesindeki konumlarında çok ciddi bir yakınlaşmayla aslında yüz yüze değiller. Muhtemelen içeride yapılan görüşmelerde Türkiye'nin Petri talebiyle ilgili olarak Putin'e önemli garantiler verilmiştir, açıklamalar yapılmıştır. Onun dışında da iki tarafın pozisyonlarını yakınlaştırabilecek bir kısım diplomatik önerilerde de bulunulduğunu varsayabiliriz. Rusya'nın pozisyonunu özetlemek gerekirse Suriye'ye dışarıdan yapılabilecek herhangi bir müdahaleye karşı olmakla birlikte rejimin muhtemelen düşecek olan rejimin hem de çok uzak bir geleceğe eğer yayılmama ihtimali olduğunu da düşünüyor Putin bu düşme durumunun. Bunun vebalinden özellikle iç savaş sırasında işlemiş olduğu suçlardan sorumlu tutulmak istemiyor. Suriye'de bir rejim değişimi gerçekleşirse yeni iktidara gelecek olan kesimlerle de diyaloğunu sürdürebilmek istiyor. O yüzden arada bir retorik kullandığını görüyoruz Putin'in. Bir taraftan evet.
Peki Mehmet Akif Hocam, özellikle Rusya Suriye konusunda niye direniyor acaba? Özellikle bölgedeki kontrolünü kaybetme korkusu mu var? Yoksa batılı güçlerin bölgeyi hakimiyeti altına almaktan dolayı yaşadığı bir korku var da bunun için mi? Yoksa farklı çıkarları mı var bölgeyle alakalı olarak?
Tabii bir dizi çıkarı var. Öncelikle Suriye ile Moskova arasındaki ilişkiler eski ilişkiler. Soğuk Savaş yılları döneminde Akdeniz'de 3 tane askeri üssü vardı Sovyetler Birliği'nin. Bunlar Cezayir'de, Mısır'da ve Suriye'deydiler. Soğuk Savaş sona erince diğer ikisi kapatıldı ve Suriye'deki Tarsus üssü kaldı. Putin'le beraber yeniden toparlanan Rusya varlığını dünyanın değişik coğrafyalarında göstermek istediğinde ilk canlandırdığı ittifaklardan bir tanesi Suriye'li olan ilişkileri oldu. Bu bakımdan önemli.
Sonrasında sizin de bahsettiğiniz gibi Batı İttifakı ile olan, Batı ile olan ilişkilerinde bir pazarlık kozu olarak da görüyor, düşünüyor. Şu anda Suriye, Türkiye için birebir en önemli acil dış politika gündemi. Ancak mesela Amerika Birleşik Devletleri ve NATO ile Rusya arasında devam eden daha geniş bir müzakere çerçevesi var. Ve o müzakere çerçevesinde de masada bulunan birçok konudan bir tanesi.
Hı hı.
Dolayısıyla Suriye meselesinde bu pazarlığı da gözeterek adım atmakta yavaş davranıyor. Şöyle düşünelim, mesela Patriot'ları konuşuyoruz. Patriot'lar NATO'nun gündeminde şu sırada yapılmış olan NATO'nun Dışişleri Bakanları toplantısında hem Türkiye'nin talebi görüşülüyor ama aynı zamanda Rusya ile Amerika Birleşik Devletleri ve Batı bloğu arasında genel bu füze savunma sistemi ile ilgili yürüyen bir müzakere var. Patriot de bir füze savunma sistemi. Yine Rusya'nın yakın jeopolitik havzasına konuşlandırılmış olan bir başka NATO sistemi. Böylesine birebir Suriye kriziyle bağlantılı olmayan daha büyük bir pazarlık da var. Onun da bir parçasına dönüşüyor buradaki gelişmeler, Suriye'deki gelişmeler. İşte ekonomik çıkarları var, stratejik çıkarları var ve meseleyi şöyle de çözebileceğini düşünüyor Putin. NATO'nun Türkiye'ye destek verme konusunda yavaş davranmasının Türkiye'nin güvenlik bakımından da Batı İttifakı'na olan güveninde bir sarsılmanın meydana gelebileceğini, bu esnada Rusya ile olan ilişkiler geliştikçe Suriye krizinin aslında Rusyalı ve Türkiye'li, Batı'yı parantezi biraz daha dışında bırakan bir jeopolitik sonuçla da sonuçlanabileceğini düşünüyorlar.
Evet.
O yüzden de acele etmemeleri gerekiyor. Türkiye'nin Batı ile olan ilişkilerini de test etmesini istiyorlar. Birçok düşünce var Putin'in kafasında. En azından şu aşamada kendisini hızla adım atmasını gerektirecek bir sebep de fazla görmüyor. Türkiye Putin'in pozisyonunu da gören ama meseleyi de Esed'i gönderecek biçimde çözebilecek bir teklifte bulunduğunu biz tahmin ediyoruz.
Hı hı.
Muhtemelen üzerinde çalışılacağı söylenilen teklif de bu. Onun detaylarını önümüzdeki günlerde göreceğiz.
Evet.
Bu arada
Zaten özellikle herhalde Putin'in bundan yola çıkarak böyle bir şey söylemesi söz konusu. Yani çözüme dönük yeni teklifler geldi demesi, bunda sevindirici olarak karşılaması son derece önemli aslında.
evet,
Peki hocam,
tabii. Ve burada kısa bir cümleyle bu kısmı tamamlayayım.
buyurun.
Burada şöyle bir denklem var. Eğer Rusya bir adım atarsa biz Amerika'dan çok hızlı adımlar görürüz. Çünkü bu denklemin ne zaman çözüleceği ve kimin çözeceği sorusu çok önemli. Bir Suriye meselesinde bir Rusya-Türkiye yakınlaşması Batı İttifakı'nın da bu meselede daha hızlı ve doğrudan adımlar atmaya itecektir.
Evet. Bu arada NATO'nun Dışişleri Bakanları toplantısı vardı Brüksel'de. Arkadaşlar şu anda bilgi olarak verdiler. 3 tane Patriot vermeye, Patriot rampası vermeye, bataryası vermeye karar vermiş NATO. Ama Türkiye'nin 10 tane talebi vardı. Arada çok ciddi bir uçurum var. Bakalım Ankara nasıl bir tepki verecek?
Muazzam.
Değil mi? Çok ciddi bir... Bu niye?
Evet.
Bu neden kaynaklanıyor? NATO niye Ankara'nın isteklerine olumlu cevap vermedi sizce? Yani özellikle biz güneydeki en önemli noktayız. Aynı zamanda şu anda bir tehlike söz konusu. Gerçi biz böyle zannediyoruz ama NATO herhalde böyle düşünmüyor. Geniş bir yelpazede konuşlanması bekleniyordu bataryaların. Ama NATO sadece 3 tanesine evet dedi. Bu ülke ile Türkiye ile NATO arasındaki ilişkileri zedeler mi sizce?
Tabii bir güven probleminin ortaya çıkmasına sebebiyet verecektir. Siz NATO'nun en önemli müttefiklerinden birisiniz ve yakın çevrenizde çok ciddi bir güvenlik riskiyle yüz yüzesiniz. Yardım istemişsiniz ve istediğinizin altında bir yardımla karşılaşıyorsunuz. Burada temel mesele Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye krizine ve Orta Doğu'daki yakın gelişmelere bakışıyla Türkiye arasında bir makas açılmaya başladı. Dolayısıyla kamuoyu önünde ilan edilen siyasi pozisyonlarda ortaklık bulunsa bile, yani işte Suriye'de Esed'in gitmesi gibi, bunun nasıl gerçekleştirileceği, hangi aktörlerle gerçekleştirileceği, taraflar bakımından uygun aktörlerin hazırlanabilmesi için çatışmanın ne kadar sürmesi gerektiği ya da ne kadar erken bitmesi gerektiği konusunda bir vizyon farklılığı var. O farklılık da krizin aşamalarına yönelik bu türden teknik meselelerde ön plana çıkıyor. Şunu düşünüyorlar, çok sayıda Patriot bataryasının konuşlandırılmasının sağlayacağı güvenlik hissiyle Türkiye Suriye'deki gelişmeleri hızlandıracak adımlar atabilir.
Evet.
Çünkü korunduğunu düşecektir. Suriye'den gelebilecek en temel risk işte bir kimyasal saldırı füzeyle. Bunun karşısında bütünüyle sağlanmış olan bir koruma Türkiye'yi daha cesur Suriye meselesine müdahil olmaya itecektir.
Evet. Az önce
Bir, bu istenmiyor.
dediniz ki eğer Rusya ciddi bir adım atarsa Amerika'dan da daha farklı ve daha fazla adımlar gelir.
Evet.
Amerika neden özellikle bölgede bir çözüme dönük adım atmıyor? Suriye meselesini bitirmek amacıyla neden bir proje üretmiyor ya da girişimde bulunmuyor sizce?
Ben Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni Suriye fotoğrafıyla ilgili olarak hala kafasının netleşmediğini düşünüyorum. Meselenin temelinde İsrail'in etrafında bulunan coğrafyada aynı siyasi eksene mensup iktidarların paralel biçimde yükselişinden duyulan endişenin yattığını düşünüyorum. O yüzden çatışmalarla terbiye edilen bir Suriye muhalefetinin arzulandığı yönünde Yorumlar var. Bu yorumlarda da bir haklılık payı oluştuğu anlaşılıyor son gelişmelere bakıldığında.
Evet.
Bu da Suriye'de bir an önce çözüme doğru gidecek, yani Esed rejimini askeri bakımdan yıpratarak rejimi düşürecek adımların atılması konusunda Washington'u fren pozisyonunda tutuyor. Türkiye'nin bir yapacağı hamlelerle NATO ittifakını buna mecbur edecek adımları atmasını da istemiyorlar.
Evet.
O yüzden bir taraftan ittifakın taahhütlerini koruyorlar. Yani Patriot füzesi gönderiyorlar. Ancak diğer taraftan Suriye denklemini bir an evvel değiştirebilecek bir hamleye dönüşmesini de bunun engelliyorlar.
Evet.
Bu arada İran'la Amerika Birleşik Devletleri arasında da doğrudan görüşmelerin başlatılması için Hillary Clinton'ın yapmış olduğu konuşmayı da not etmek lazım. Bunun anlamı Rusya'dan sonra Suriye krizinin diğer önemli aktörü olan İran'la da birebir Amerika'nın masaya oturacağı anlamına geliyor. Biraz bu müzakerelerin de gidişatının Batı'nın Suriye'deki adımları üzerinde etkili olabileceğini düşünebiliriz.
Mehmet Akif Hocam çok teşekkür ediyorum.
Yani yalnızca nükleer müzakerelerin değil. Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık, yorumlarınız için teşekkürler efendim. İyi çalışmalar diyoruz.
Sizler sağ olun. İyi yayınlar.
Evet, Doçent Doktor Mehmet